Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung tuşlu telefon sim kart takma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Samsung tuşlu telefon sim kart yuvasını açın. Elinizdeki sim kartı uygun bölmeye yerleştirin. Bununla birlikte Samsung tuşlu telefona sim kartı takabilirsiniz. Sim kartınızı buraya yerleştirirken tabii ki öncelikle sim kart yuvasını açmanız gerekiyor. Sim kart yuvasında daha önceden herhangi bir sim kart varsa mutlaka onu çıkarmanız gerekmekte. Bunu söyleyelim sizlere. Elinizdeki yeni bir sim kartı da buraya yerleştirebilirsiniz. Sadece uygun bölmeye sim kartı yerleştirmeniz yeterli olacaktır. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Samsung tuşlu telefon sim kart takma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.